Gecenin bu saatinde balkondan bir koku geliyor. Nedir o? Sarımsak, baharat, sucuk kokusu. Gittin aldın ipten bir tane getirdin koydun. Bismillahirrahmanirrahim dedin. Ben bunu niye anlatıyorum, hele hayal et. Genelde sucuk evin balkonunda varsa kliman demirine asılı ya. Yoksa normal demire asılı. Eskide öyleydi ama şimdikiler hepsi difrizdedir. Hepsi buzluktadır. Bu video senin karşına çıkıyor, sonra yolda seninle bir yerde denk geliyor bana sen vallahi ben hakkımı helal etmeyen. Ya abi yapma etme. Vallahi sen haklısın. Asıl konumuza gel elhamdülillah. Al ye, yoksa senin bir yerin şişer. İnşallah bu sana yeter elhamdülillah. Sen sucuklu yumurta yiyeceksin gece gece. Hem de üç yumurta yeter. Dünyanın baharatını atmışlar içine ha. Sana bir şey söyleyeyim ne yiysen? Baharatlı sakız, Antep aromalı. Kardeş ben seni şimdi uyarayım. Bu tavada sadece görsel var ha. Haberin olsun. Ekmek biraz ısınsın burada. Of. Gördün mü onu? Bu Hamdulah'ınındır. Hamdullah ben şoruklu moruklu yiyeyim.
Vallahi sabahtan bu anı bekliyor. Öyle işali yiyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Yer bıraktım buna.
Vallahi bilmiyorum senden ne midesi var. Midemi boş bıraktım. Ele hükmedebilirsen ne oraya?
Tabii canım.
Özel yetenekli insan. <laughs> Gördün? Sarıyı patlat.
Ben ona yar etmem usta.
Ben bu bıçağı buradan alayım dedi, ben ona yar etmem ya. Ben gideyim.
Buradan bu yanı senin, bu tarafı benim.
Abi bunun için kavga etmiyor. Abi dört benim, abi iki senin.
Tamam. Ee, olmadı. Tamam, üç senelik böyle olsun hadi.
Abi rica edeyim.